Aa, cümleten selamlar. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Kankacığım, sana bahsettiğim kızı getirdim.
Kız mı? Ne kızı? Aa, niye?
Kanka, dün senden biz ne konuştuk? Nurhan'ı bulduğum kısmet var ya hani. Melek, Melek. Melek hadi kızım git. Git Badire'nin elini öp bakayım hadi.
Yok canım tamam. Fatma ne oluyor canım? Ne demek bu şimdi böyle?
Bir saniye. Siz biraz evvel ne dediniz? Nurhan'a hayırlı bir kısmet mi buldum dediniz?
Fatma görmüyor musun? Misafirlerim var.
İyi canım, iyi ki gelmişler. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. Hem böylelikle Biricik burada ya, ikisini karşılaştırma şansı fırsatın olur.
Siz ne diyorsunuz Fatma Hanım? Biz zaten Nurhan'la sözlüyüz.
Canım Biricik, şimdilik rekabet çağındayız. İyi olan kazansın canım, yarışacaksın. Sen yine beğenirsin Nurhan, onu alır.
Aa, bu bizim hiç ailemiz değil Badire Hanımcığım.
Serpil Hanım, Fatma galiba yanlış anladı. Yok canım öyle bir şey. Allah Allah.
Ne yanlışlığı Badire Hanım? Resmen kızı Nurhan için getirdim diyor işte.
Yok canım yok. Ne Nurhan'ı canım? Burhan için getirdi değil mi Fatma?
Hiç öyle değil kanka, aşk olsun. Beni yalancı durumu düşürüyorsun, ortada bırakıyorsun. Burhan değil, Nurhan için, Nurhan için. Ne dedin sen bana? Bu zengin aile oğlumu yıprattı, bu evlilik olmaz demedin mi?
Badire Hanım akışına bırakayım diyeceğim ama bırakamıyorum yani.
Badire Hanım, demek siz beni Nurhan'a uygun bulmuyorsunuz öyle mi?
Biricik bir soru sordu Badire Hanım. Cevap vermeyecek misiniz? Badire Hanım? Badire Hanım. Badire Hanım. Badire Hanım. Badire Hanım. Badire Hanım! Ay, çok ayıp ya. Koltukta uyuyakalmışsınız Badire Hanım.
Ay, kusura bakmayın. Gece biraz uyuyamadım da.
Ay tabii biz sizin yatak odanızı aldık. Ay insanları rahatsız ettik, keşke etmeseydik.
Hayır hayır yok yok. Ne rahatsızlığı canım. Olur mu öyle şey? Benim hemen gidip telefon etmem gerekiyor da. Nasıl unuttum ben Fatma'nın kız getireceğini. Arayıp iptal edeyim. Yoksa rezil olacağım.
Boncuğum biz de markete gidelim de eve öteberi bir şeyler alalım.
Evet anneciğim çok haklısın. Onlar bizde kalırken alıyorlardı öyle şey.
Hı, gidin gidin tabii. Gitmek lazım.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.